Arkadaşlar hepinize merhabalar. Bugün Hz. Musa ile ilgili ilginç bir hadiseyi sizlerle paylaşacağız ve yorumlamaya çalışacağız. Aslında ben birçoğunuzun meseleyi bildiğini düşünüyorum. Hem bu bilindik boyutlarıyla hem bilinmedik, belki daha geride kalan boyutlarıyla hadiseyi ele almaya çalışacağız, yorumlamaya çalışacağız ve farklı dini geleneklerin ortaya koymuş oldukları yaklaşımların özgünlüğünü karşılaştırmalı okuyarak sizlerle tartışmaya gayret edeceğiz. Videoyu eğer arkadaşlar beğenirseniz, yorum yaparsanız memnun olurum. Daha fazla kişiye de ulaşmak açısından eğer mümkünse videoyu paylaşmanızı da sizlerden istirham ediyorum. Arkadaşlar biliyorsunuz Hz. Musa'nın Mısırlı bir adamı öldürdüğü farklı dini geleneklerde hem Tevrat'ta hem Yeni Ahit'te hem de Kur'an-ı Kerim'de, ayrıca Yahudi geleneğinde, sonraki Yahudi geleneğinde anlatıla gelmiş hadiselerden bir tanesi. Fakat burada bu üç anlatım arasında hem paralellikler hem de aslında her üç özellikle gelenek arasında farklı ahlaki ve teolojik yorumlar dikkat çekiyor. Bugün arkadaşlar bu videoda aslında bizim de yapacağımız şey temelde bu üç farklı gelenek üzerinden bir inceleme yapmak. Tevrat'ı ilgili pasajı yönünden okumak ve yorumlamak. Elçilerin İşleri kitabını ilgili pasajı yönünden okumak ve yorumlamak ve tabii ki karşılaştırmak. Midraşlarda, Talmud'da, sonraki Yahudi yazarlarda işte Filo gibi, Yosefus gibi Yahudi yazarlarda bu hadisenin nasıl anlatıldığını kısaca betimlemek. En sonunda da Kur'an'ın meseleyi nasıl işlediğini ele almak ve özgün tarafını ortaya koymak. En nihayetinde tabii aslında sizlerin de göreceği gibi ya da bildiğiniz gibi sonuçta bir tahlil, bir tasih durumu söz konusu. Yani Kur'an açısından baktığımızda bir tasih olayı karşımıza çıkacak. Şimdi arkadaşlar başlayalım. Bu çıkış kitabında, Mısır'dan çıkış kitabında, yani Tevrat'ta ikinci bölümde 11. Pasajdan itibaren anlatılan bir hadise var. Hadise şöyle. Diyor ki Musa büyüdüğü zaman kardeşlerinin yanına gitti. Kardeşleri derken İbranileri kastediyor. Biliyorsunuz Tanah metinlerine göre, Tevrat'a göre Musa'nın yaşadığı dönemde İsrailoğulları Mısır'ın köleleri, Mısırlıların egemenliği altında yaşıyor. Onların egemenliği altında ağır işlerde çalıştırılıyorlar. Musa da buna içerliyor. Kardeşleri derken İbranileri yani İsrailoğullarını kastediyor. Musa onların yanına gitmiş ve onların ağır işler içinde çalıştıklarını görmüş. Çıkış kitabı böyle söylüyor. Musa kardeşlerinin yanına gidiyor ve onların ağır işlerde yani Mısırlılar tarafından çalıştırıldıklarını görüyor. Bir Mısırlı'nın bir İbrani'yi yani kardeşlerinden birini, yani Musa'nın kardeşlerinden birini dövdüğünü gördü. Kardeş derken öz kardeş gibi düşünmeyin. Burada şu kastediliyor. Yani aslında onun kavminden, onun da mensubu bulunduğu toplumu bir ferdini dövdüğünü görüyor. Sağa sola bakındığı, kimsenin olmadığını görünce Mısırlıyı öldürüp kumun altına gizledi. Sağa sola bakındı, kimsenin olmadığını görünce Mısırlıyı öldürüyor ve kumun altına gizliyor. Sonra ertesi gün dışarı çıktı. Bu sefer de iki İbrani'nin kavga ettiklerini gördü. Yani dün bir Mısırlı ile bir İbrani iki taraftı. Mısırlı İbrani'yi dövüyordu. Bu sefer de ertesi gün iki İbrani'nin kavga ettiklerini görmüş ve suçluyu uyarmış Musa. Demiş ki neden kardeşini dövüyor? Fakat hiç beklemediği şok edici bir cevap alıyor. Diyor ki adam, döven adam, seni diyor kim bizim başımıza önder ve yargıç yaptı? Sen diyor tıpkı Mısırlıyı öldürdüğün gibi beni de mi öldüreceksin? Mısırlıya yaptığını bana da mı yapacaksın diye cevap veriyor Musa'ya. Musa şok oluyor. Demek ki diyor ya bu olay biliniyor demek ki, yani benim bir cinayet işlediğim herkes tarafından biliniyor ki bu adam da bana bu şekilde cevap vermiş. Çok korkuyor. 2.14 pasajına göre. Hatta Firavun da meseleyi duymuş. Yani Mısır'ın hakimi. O da Musa'yı cezalandırma niyetinde. Musa Firavun'un önünden kaçıyor. Yani cezalandırılmaktan kaçıyor ve Midyan ülkesine gidiyor. Zaten Musa bir daha arkadaşlar Allah tarafından peygamber olarak görevlendirildikten sonra Mısır diyarına yeniden geri dönecek. Bu arada geçen süreçte de birçok yaşayacağı şeyler var. Herhalde anlaşılır oldu diye tahmin ediyorum arkadaşlar. Tevrat'taki anlatı bu yönde. Şimdi Tevrat metnini okuduğumuz pasajı şöyle kısaca uzatmadan bir gözden geçirirsek önemli noktalar itibariyle. Birincisi arkadaşlar, Musa'nın eylemini biz bilinçli, önceden planlanmış, bilinçli demeyeyim de önceden planlanmış bir cinayet olarak tanımlayabilir miyiz? Muhtemelen değil. Ama şöyle söyleyebiliriz. Soğukkanlı bir intikam.
Değil mi? Çünkü ne diyor Tevrat'ta arkadaşlar, hatırlayın. Diyor ki sağa sola baktı, kimsenin olmadığını görünce, yani o Mısırlı'ya karşı artık hınçlanmış bir intikam hissiyle hareket ediyor. Tamam, önceden tasarlanmış bir hadise değil ama soğukkanlı şekilde yani bakıyor, kimse yok. Kimse olmayınca yapacağını yapıyor. Yani ne yapıyor? Bilinçli bir öldürme eylemi. Bir cinayet. Bilinçli. Yani Musa bilinçli şekilde bir cinayet işliyor. Çünkü Tevrat'ın anlatımından bizim çıkartacağımız en temel sonuç arkadaşlar bu. Sonra mesela Tevrat'tan çıkacak ikinci olgu ne? Musa'nın suçluluk duygusu. Bir suçluluk duygusu. Bunu nereden anlıyoruz? Yani şunu ima ediyor. Eyvah, olay biliniyor. Hani iki İbrani kavga etmeye başladıklarında ne demişti Musa? Musa'ya adam, yani dün Mısırlı'yı öldürdüğün gibi bugün de bizim öldüreceksin. Yani seni kim bizim başımıza yargıç önder atadı falan. <clears throat> Musa ne yapıyordu? Eyvah diyor kendi içinden. Demek ki benim yaptığım, dün yaptığım herkes tarafından biliniyor demek ki. Ve bu yüzden zaten kaçıyor. Burada bir suçluluk duygusunun mevcudiyeti dikkat çekicidir ki arkadaşlar Tevrat'ı yazanın, Tevrat yazarlarının Musa'yı tamamen masum göstermediklerini buradan hissediyoruz. Yani Musa evet yani tamamen de değil yani. Bir bilinçli bir suçu var yani. <clears throat> Tabii Musa'nın acaba kaçmasını, yani Midyan ülkesine kaçmasını nasıl anlamak gerekir? Mesela Musa Midyan ülkesine kaçmayıp ne yapabilirdi? Ya adalet gerçekleşsin, adalet tesis etsin diyebilirdi. Ya Mısır ülkesinin yasaları nedir? Ya ben bir cinayet işledim, bunun karşılığında ne gerekiyorsa cezasını çekeceğim diyebilirdi. Yani adaletin tesisini şey yapabilirdi ama onun burada kaçışı, bir kaçma eylemini tercih ettiğini görüyorsunuz. Unutmayın, dikkat edin arkadaşlar, Musa henüz peygamber değil. Yani Tevrat'ta da şu hadiseler anlatıldığı sırada henüz Musa Allah tarafından peygamber olarak seçilmiş değil. Tabii burada aslında bütün bu anlatımın dışında ya da üstünde Tevrat yazarlarının vermek istedikleri bir mesaj daha var. O da şu ve belki de aslında en temel mesajı o.
Bu yani Musa evet bir cinayet işledi ama ya bu haksız yere bir insan öldürmek değil. Yani bu Musa'nın haksız yere işlediği bir eylem, bir cürüm nitelenemez, öyle nitelendirilemez. Çünkü aslında Musa'nın amacı İbrani'yi, yani kendi kardeşini korumaktı. Dolayısıyla Tevrat yazarları aslında burada ahlaki bir temel oturtmuşlar. Nasıl? Musa'nın kendi halkını koruma içgüdüsü şeklinde bir anlatım sunmuşlar. Yani genel itibariyle yapabileceğimiz yorumlar böyle görünüyor. Arkadaşlar yıllar sonra, belki Musa'dan 1500 yıl sonra, belki 1300 yıl sonra Elçilerin İşleri Kitabı diye bir metin yazıldı. O da bizim bugün Hristiyanlık sonrası, yani Elçi Yeni Ahit kitabının içerisinde 4 İncil'den sonra gelen 5. Metin ve şeyi anlatıyor. Havariler çağını anlatıyor. Luka tarafından yazılmış olması çok muhtemel. Ve Luka Elçilerin İşleri kitabında aynen Tevrat'ta geçen bu hadiseye, bu kıssaya, bu anlatıya atıfta bulunuyor. Yani kendi konteksi, kendi bağlamı içerisinde söz oraya geliyor ve o da diyor ki Elçilerin İşleri 7'de 23-25'te Musa 40 yaşına geldiğinde kardeşlerini, yani İsrailoğullarını ziyaret etmeyi aklına koydu. Onlardan birine haksızlık eden bir Mısırlıyı görünce onun öcünü aldı ve Mısırlıyı öldürerek mazlumu kurtardı. Musa kardeşlerinin Tanrı aracılığıyla onları kurtaracağını anlayacaklarını sandı ama anlamadılar diyor. Bakın Elçilerin İşlerinde. Sonra devam ediyor. Ertesi gün iki İsraillinin kavga ettiğini gördü ve aralarını bulmak istedi. Ancak adam ona, kim seni bizim başımıza önder ve yargıç yaptı? Dün Mısırlıyı öldürdüğün gibi beni de mi öldüreceksin? Dedi. Bunu duyan Musa Midyan'a kaçtı. Şimdi herhalde şurada bir arkadaşlar şey yok değil mi? Bir tartışma yok yani. İkisi Elçilerin İşleri'nin yazarıyla Tevrat'ın yazarı farklı farklı hadiselerden bahsetmiyorlar. Yani aynı hadiseyi anlatıyorlar. Her ikisi de Musa'nın işlediği cinayetten bahsediyorlar. Tabii burada önemli bir detay var. Aslında o. Çünkü birincisi mazlumu kurtardı ifadesini kullanıyor. Mazlumu kurtardı ifadesi aslında bir şekilde tabii Musa'nın eylemini yine ahlaki bir temele, yani aslında bir cinayet var ama mazlumu kurtarma amaçlı. Evet, bir intikam amacıyla Musa hareket etmiş, bir öç, bir hınç. Ama temelde burada ahlaki bir zemin var. Neresi? Mazlumu kurtardı. Dolayısıyla bir cinayetten ziyade bir adalet, mazlumu kurtarmaya yönelik bir adalet ön plana çıkmış. Tabii Musa bir kurtarıcı olarak sunuluyor. Niye? Bakın ne diyor orada? Musa kardeşlerinin Tanrı'nın aracılığıyla onları kurtaracağını anlayacaklarını sandı ama anlamadılar. Yani Musa, şimdi Luka'nın yazarı arkadaşlar bakın bir yorum yapıyor.
Diyor ki Musa bunu yaparken aslında zihninde bir düşünce vardı. Neydi o? Halk şunu anlayacaktı. Aa bak bu mazlum İbrani'yi kurtardı. Kimden? Zalim Mısırlı'dan. Demek ki bu bizim kurtarıcımız. Bizi kurtarmak için geldi. Musa bunu umuyormuş. İsrailoğullarının bunu görmelerini, bunu düşünmelerini umuyormuş. Ama anlamamışlar. Yani aslında bakın Luka bir kurtuluş planından bahsetmiş oldu. Arkadaşlar bakın küçük ama çok önemli farklar. Görüyorsunuz değil mi? Bakın Tevrat'ın yazarının vermek istediği bir mesaj var. Anlatımını ona göre şekillendiriyor. Luka'nın Elçilerin İşleri kitabını yazarken vermek istediği bir mesaj var. Anlatımını ona göre şekillendiriyor. Bakın burada bir nüans girdi metne ama o nüans çok büyük bir anlam kattı. Halbuki o Tevrat'ta olmayan bir nüans. Halkın onun kurtarıcı olduğunu anlamasını istemiş ya da beklemiş. Tabii bu arada bu Luka'nın anlatımı şununla da uyumlu. Yani Luka yani aslında Hristiyan teolojisinde veya Luka da aynı şekilde Elçilerin İşlerinde veya diğer metinlerde Musa aslında arkadaşlar Musa'nın misyonu Hristiyanlara göre, bak Yahudiler ayrı bir şey düşünüyor ama Hristiyanlara göre bir ön figürdür. Mesih'in gelişine önceki bir ön figürdür. Ve burada aslında tırnak içinde İsrailoğullarının kurtarılmasına yönelik yaklaşımı Luka'nın bu ön figür şeyini doldurur Musa'yla. Yani Musa'nın Hazreti İsa'nın Mesih'in bir ön figürü olarak anlatılmasıyla uyumlu bir tanımlama bizim karşımıza çıkıyor Elçilerin İşleri kitabında. Tabii arkadaşlar burada çok muhtemelen sonraki Yahudi geleneğinde bu hadise okunmuş ve Musa'nın işlemiş olduğu cinayet ya da Musa'ya atıfla bahis konusu edilen bu cinayet sonraki Yahudi literatüründe bir takım gerekçeler üzerinden daha da meşru bir zemine oturtulmak istenmiş. Yani Yahudi tarihinin en büyük peygamberi durduk yere herhalde bir cinayet işleyemez ya da basit bir intikam hırsıyla değil şeklinde bir motivasyondan hareketle biz burada daha başka bir takım gerekçelerin de öne sürülebildiğini görüyoruz. Nerede? Mesela Midraşlar'da, efendim, Talmud'da, Yosefus'ta, Filo'da, bunlar Yahudi yazarlar. Bakın mesela ne diyor? Midraş Rabbah'ta Musa Mısırlı'yı öldürmeden önce onun İbrani kadına tecavüz ettiğini Ruhul Kudüs sayesinde görmüştü. Bu yüzden adalet adına onu öldürdü. Bakın ne oldu arkadaşlar? Bakın bir hadise nasıl yüzyıllar içerisinde farklı farklı yazarların elinde farklı farklı biçimlerde şekilleniyor. Bakın tam klasik bir örnek bizim karşımızda.
Sonraki yüzyıllara doğru bakın hadise şekillendikçe şekilleniyor. Şimdi ne oldu? Mısırlı'nın öldürülmesinin sebebi ne oldu? Aslında Ruhül Kudüs'ün de işin içerisine girmesiyle Musa'ya aslında bir nevi bir ilham gibi. Çünkü neden? Musa Ruhül Kudüs sayesinde bir şey görmüş. Bu İbrani kadına tecavüz etmiş bu Mısırlı. Ve dolayısıyla Musa'nın cinayeti hangi amacı şey yapıyor? Daha güçlü bir adalet vurgusu var. Musa adalet için bir cinayet işledi. Ve adalet olgusu, vurgusu Tevrat'a göre çok daha vurgulu bir biçimde karşımızda. Peki Talmud'da bakın ne diyor? Musa Mısırlı'yı Tanrı'nın adını telaffuz ederek öldürdü. Talmud'da. Yani burada artık Musa'nın öldürmesi fiziksel bir güçten ziyade, fiziksel bir darbeden, yumruk ya, fiziksel hayır. İlahi kudret aracılığıyla gerçekleştirilmiş bir ölüm. Bakın arkadaşlar ne oldu? Musa'nın cinayeti yavaş yavaş daha da ilahi bir boyut kazanmaya başladı. Nerede? Sonraki Yahudi literatüründe. Filo diyor ki Musa adaletin hizmetkarıdır. Filo kim? 1. yüzyılın Yahudi filozofu. İskenderiye'de yaşamış bir Yahudi filozof. Yapıyor yorumunu. Diyor ki Musa adaletin hizmetkarıdır. Ve diyor Mısırlı zalimi cezalandırarak Tanrı'nın yasasına uygun davranmıştır. Bakın bir defa daha Yahudi geleneğinde Musa'nın eylemi arkadaşlar bir cinayet olmanın ötesinde aslında ilahi adaletin uygulanması şeklinde sunulmuş. Peki Antikitelerde Josephus'un, o da 1. yüzyıl sonlarında yaşamış Yahudi tarihçi, Helenistik bir Yahudi, onun yorumları neler? Diyor ki Mısırlı'nın İbrani kölelere zulmediyor. Mısırlı İbrani kölelere zulmediyor, Musa'nın öldürdüğü. Musa da soylu bir öfkeyle onu öldürüyor. Lafı oraya getiriyor. Musa kahramanlaştırılıyor. Yaptığı iş ise adalet temalı bir hadise olarak sunuluyor. Bakın arkadaşlar, süreç içerisinde yani bir zamanlar Musa'nın işlediği bir cinayet farklı farklı yazarların elinde farklı farklı biçimleniyor ve bizim karşımıza gittikçe artan bir adalet vurgusu ve ilahi adalet temasıyla birlikte karşımıza çıkıyor. Dolayısıyla arkadaşlar biz genel olarak baktığımızda Yahudi geleneğinde Musa'nın öldürme eyleminin bir hatadan ziyade, bir yanlıştan, bir kusurdan ziyade tanrısal bir cezalandırma olarak vurgulanmak istendiğini görüyoruz. Çünkü Musa'nın vicdan azabından ziyade tanrısal bir sezgiyle hareket etmesi karşımıza çıkıyor. Dolayısıyla aslında biraz Tevrat'ın da aksine, yani çünkü Tevrat'ta bir suçluluk hissi var, burada yok. Yahudi geleneğinde meselenin ahlaki ağırlığı arkadaşlar hafifletiliyor, gittikçe hafifletiliyor ve Musa idealize edilen bir tarihsel şahsiyet olarak karşımıza çıkıyor.
Peki arkadaşlar, bütün bu anlatımın dışında, bütün bu anlatımın haricinde Kur'an-ı Kerim meseleye nasıl bakıyor? Aslında bizim için belki de meselenin en önemli çerçevesini teşkil edecek kısım bu. Ne diyor? Bakınız, Musa halkının habersiz olduğu bir zamanda şehre girdi. Orada biri kendi kavminden, diğeri düşmanından olan iki adamı dövüşürken buldu. Bakın ton direkt biraz daha objektifleşti. Hatırlayın Tevrat'ta nasıl anlatıyordu? İşte kendi kardeşini gördü. Hayır. Kendi kavminden, birisi kendi kavminden, yani kendi toplumundan. Birisi ise düşmanı, yani aslında Mısırlı zalim tırnak içinde. İki adamı dövüşürken bulmuş. Ve o sırada kendi kavminden olan o dövüş sırasında düşmanına karşı Musa'dan yardım talep ediyor. Birdenbire arkadaşlar aniden ve spontan gelişen bir hadise bizim karşımızda bakın Kur'an-ı Kerim'de. Ne oluyor? Musa yardım etmek için birden atılıyor. Bir yumruk vuruyor adam ve adam ölüyor. Nerede anlatıyor bunu? Kasas suresinde 28-15'te. Sonra Musa birdenbire şok oluyor ve derin bir pişmanlık hissediyor. Diyor ki bu şeytanın işidir. O gerçekten apacık bir düşmandır, saptırıcıdır diyor. Sonra diyor ki ey Rabbim Allah'ım, ben diyor kendime zulmettim, beni bağışla. Allah onu bağışladı çünkü o çok bağışlayandır, çok merhamet edendir. Bakın şimdi bütün Yahudi literatüründeki, hatta Hristiyanlığın ilk dönemdeki bu anlatımının tam aksine Kur'an-ı Kerim burada arkadaşlar bu hadiseden, yani aslında aynı hadiseden bahsettiği çok açık ama burada çok farklı vurgular ve çok farklı tonlar var Kur'an'da. Arkadaşlar birincisi Musa'nın eylemi kesinlikle ve tamamen kasıtsız bir eylem. Dolayısıyla bir cinayet söz konusu değil. Musa'nın Mısırlı adamı öldürmek gibi bir niyeti yok. İntikam almak gibi bir niyeti yok. Efendim sağa sola bakıp birdenbire böyle bir intikam hissiyle, hayır öyle bir durum söz konusu değil. Sadece arkadaşlar kendisinden yardım isteyen adama, kendi kavminden olan adama yardım etme amacı ve niyeti var. Üstelik yine Tanah'ın aksine bakın, aslında Tanah yani hadi tartışılır ama Yahudi geleneği yani genel olarak burada çok baskın bir pişmanlık olgusu var.
Çünkü Musa hemen pişmanlık diyor ve Allah'ım diyor ben kendime zulmettim. Bakın üstelik hemen sonrasında tövbe ediyor ve Allah onun tövbesini affediyor. Dolayısıyla bir kaçıştan, bir kaçma eyleminden ziyade burada bizim karşımızda daha öncelikli olarak bir pişmanlık olgusu, öncelikli olarak pişmanlık olgusu karşımıza çıkmış oluyor. Peki arkadaşlar Kur'an'ın bu boyutuyla yani yaptığı yoruma ne diyebiliriz? Bakın dikkat edin. Kur'an burada Musa'yı kahramanlaştırmıyor. Yani şimdi biraz önce gördük Tevrat'ta, Tanah metinlerinde ya da sonraki Yahudi geleneğinde, Midraşlar'da, Talmud'da, Filo'da, Yosefus'ta falan hep bir idealize edilen ve kahramanlaştırılan Musa. Yani işlemiş olduğu cinayet bile aslında adaletin tesisi için. Ama burada öyle bir şey yok. Burada Musa idealize edilmiyor. Ne yapılıyor? Pişmanlık içerisinde sunuluyor. Ama bir taraftan da onun insani bir hata işlediği, bakın insani bir hata işlediği fakat hemen sonrasında tövbe ettiği ifade ediliyor. Yani aslında belki burası da hani bu hata dediğimiz yumruk atması, yanlışlıkla da olsa adamı öldürmesi, yani klasik o peygamberlerin işte beşeri zaafları meselesi bahsi kapsamında belki ileri sürülebilecek, ele alınabilecek konulardan bir tanesi arkadaşlar. Peki o zaman şöyle bir karşılaştıralım. Tevrat'ta ne var? Korku ve kaçış. Yani Tevrat metni kasıtlı bir öldürmeden söz ediyor. Çünkü intikam unsuru var. Halkını koruma amacı var. Motivasyon bu. Ahlaki çerçevesi bu. Ve en sonunda korkma ve kaçma eylemi var. Elçilerin işleri biraz daha farklı bir sunum yapmış. İnançla hareket etmesi. Neden? Çünkü Tanrı'nın bir planı var. Tanrı'nın planı ne? Musa şunu anlamak istiyor. Halkımı ben kurtaracağım. Bakın bu hadiseden onların kurtarıcısı olduğumu anlarlar. Ama anlamamışlar. Peki Yahudi geleneği ne diyor? Ya vicdan azabı gibi bir şey söz konusu değil. Zaten Musa'nın amacı ilahi adaleti gerçekleştirmek. Halbuki Kur'an-ı Kerim bize çok başka bir bağlam içinde çok farklı bir anlatım yapıyor. Birincisi Kur'an'da kasıtsız, hata sonucu bir öldürme eylemi söz konusu. Burada insani bir zaaf var çünkü şeytanın saptırması var. Bunu bizzat Musa kendisi ifade ediyor. Ve üstüne üstlük derin bir pişmanlık, ardından gelen bir tövbe ve en nihayetinde Allah'ın Hazreti Musa'yı bağışlaması söz konusu. Arkadaşlar bize bu anlatımın gösterdiği Yahudi geleneğinin Hazreti Musa'yı idealleştirdiğidir, idealize ettiğidir. Hata değil ve kutsal adalet, ilahi adalet kavramının ön plana çıktığıdır. Hristiyan geleneğinin Mesih'in ön figürü olarak kavmini kurtaracak bir şeyin içerisinde sunulmasıdır. Bakın bu farklılıklar şuradan kaynaklanıyor arkadaşlar. Tevrat'ın Ve Elçilerin İşleri ve Yeni Ahit'in yazarları kendi zihin dünyalarını kaleme aldıkları metinlere yansıtıyorlar. Çünkü sonraki tarihlerde yazıyorlar. Halbuki Kur'an özelinde baktığınızda Musa'nın beşeri zaaflarıyla birlikte ama Allah'ın bağışlamasını kazanmış bir tarihsel şahsiyet olarak karşımıza çıktığını görüyoruz. Dolayısıyla arkadaşlar üç gelenekte de Musa'nın bu Mısırlı ile olan ilişkisi, ortaya çıkan bu öldürme eylemi aslında bir dönüm noktasıdır. Fakat hadiseye yüklenen anlamlar noktayı nazarından baktığınızda üç farklı anlatımın arasında ciddi ve önemli farklar söz konusudur. Ama son tahlilde ahlaki bir dengeyi kuran, yani onu salt idealize eden, kahramanlaştıran Tevrat'ın ya da Tanrı'nın bir planı gibi sunan elçilerin işlerinin, yani Yeni Ahit'in aksine Kur'an-ı Kerim'in Musa'yı ahlaki bir denge içerisinde, yani bir günahsız bir kahraman değil ama hata yapabilen, fakat o hatasının da farkına varıp tövbeyle arınabilen bir insan olarak sunuyor. Tabii bunun yanında Kur'an-ı Kerim'in işte bu prototipten ya da bu örnekten hareketle insana hatasıyla yüzleşmeyi, tövbe etmeyi ve Allah'ın merhametine sığınmayı öğütleyen bir yaklaşımı da bir mesaj olarak insanlık ailesine tebliğ ettiği sonucuna varabiliriz. Peki arkadaşlar, son cümlemiz ne olsun? Musa'nın anlatımı tarihteki en güçlü ahlaki vurgulardan, öğretilerden birisi olarak bizim karşımıza çıkmış oluyor. Neden? Çünkü ne diyor Kasas suresi 16'da? Rabbim diyor, ben kendime zulmettim, beni bağışla. Bugünlük bu kadar.